50'li yılların sonu 60'lı yılların başı fotoğraflarını gördüğümde böyle çok benzetmiştim Nazım'ın suratındaki ifadeyi anneannemin ifadesine. Hakikaten böyle yani dedim ya ben burada anneannemi görüyorum yani. Hani tanımadım ama Nazım'ı. Sanki hani böyle gıyaben tanımış oldum gibi hissetmiştim. Anneannem de benim çok çok hakikaten saygı duyduğum, ya hayatımdaki en önemli figürlerden bir tanesi, benim ben olmamda çok emeği dokunmuş bir insandır. Onu şu anda hasretle anıyorum. Rusya'da bir konuşmasında böyle çok büyük bir heyecanla ya günün birinde işte ben de Türkiye'de bir sosyalist üniversitenin kurulması için çok büyük heyecan taşıyorum. İnşallah ileride böyle bir şey yapacağız falan gibi onu anlatırken yani o sesindeki titreşim, heyecan falan yani böyle biraz tanıyor gibiyim hafiften. Lise öğrencisiyken bir sürü insan gider gelirdi. Can Yücel gelirdi. İşte ne bileyim Ruhi Su da gelmişliği var mıdır? Yoksa Ruhi Su dinlenirdi evde. Tamam, dinlenirdi pardon. Ondan sonra Zülfü Livaneli falan filan da gelmiş gitmişliği var. Böyle bir sürü hani kültür sanat dünyasından insanlar gider gelirdi. Ama evde bizim aslında hiç siyaset çok böyle yoğun bir şekilde konuşulmadı. Benim tahminim o. Biraz beni bunlardan uzak tutmak için herhalde. Ama tabii yani böyle bir geçmiş varken uzak kalmak imkansız. Yani ben şu anda siyasetle ilgili herhangi bir görevim yok. Ama tabii ki hayatımın her zaman çok önemli bir parçası oldu siyaset ve her zaman hem yaptığım işte hem şu an hocalık yapıyorum hem orada defaatle gündeme getirdiğim ve çeşitli vesilelerle bir konu. Şimdi hani tabii öyle bir yerde yaşıyorduk ki onu da anlayabiliyorum. Kuş Dili civarında yaşıyorduk biz. Şu an halen öyle yani o tabii o derecede değil. Ama Kuş Dili ülkücülerin çok ciddi yoğun olduğu bir yerdi. Hatta ben iki kere sokakta durdurulup yani şeyimden, ailemin geçmişinden, siyasi bağlantımdan muaf bir şekilde hani voleybol oynardım ben o sıralar şeyde, lisede. Böyle bir antrenmandan dönüyoruz falan. Böyle işte iki tane ülkücü tip ellerinde böyle bayağı yani bıçak mı işte muşta mı artık ne varsa. Yani bizi böyle yere çökertip böyle bir öz tatmin, hani korkutalım şunları da bir bakalım işte bugünkü öz tatminimizi de o şekilde sağlayalım falan diye. Bayağı tehlikeli bir yerdi. Yani şey zamanda tabii bu 80 öncesi zamanlarda malum sokaklarda falan bayağı ciddi çatışmalar falan olurdu. Biz yani devamlı silah sesi falan duyardık yakınlarda. Yani şimdi ben de tabii çocuk yetiştiren birisi olunca ben de tabii 80 civarında işte 15 yaşlarına geliyorum. Aslında tam böyle Siyasete dalma zamanları herhalde işte beni neden hani yani daha doğrusu evde neden çok yoğun bir şekilde siyaset konuşulmadığı da bir şekilde çıkıyor buradan. Ama <laughs> ilginçtir. Yani benim şimdi oğlum 18 yaşında. O hiçbir zaman evde ben yani benim eğitim verme biçimim de öyledir. Evde de hep öyle olmaya çalıştım. Yani dayatmadan hiç hoşlanmam. Çünkü bana bir şey dayatılmasından bir şey hiç hoşlanmam. Ama işte herhalde evde konuşulanlar, şunlar, bunlar falan filan. Ege oğlum tarih ve siyasete çok ciddi merak sardı. Ve şu anda işte kendisi Londra'da ve siyaset okuyor. İlginçtir.